altıncı Gazi Koşusu on yedi üç yaş İngiliz tayı arasında koşulacak. Evet, taylar start hakemi emrine girdiler. Verildi ve altmış altıncı Gazi Koşusu başladı. Evet, iç kulvarda Göktaşı, hemen yanında Prestij ve orta kulvardan Goldbank, en dış kulvardan Avi geliyor. Koşunun ilk iki yüz metresi içerisinde iki boy farklı bir liderlik temin ediyor. Goldbank'e rağmen daha sonra Misurata ve Prestij, daha sonra Alalım ve Sarısaka, daha sonra Mavi Bahar, Savaş, Monamur, Moonlight, Floret ve Komando sırasıyla koşunun son bin sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini Avi koruyor. Şimdi iç kulvardan Goldbank atak yapıyor. Geliyor Avi ile tek at gibi oluyor. Ve onunla şimdi koşunun son bin altı yüz metre start yerine doğru giderken yarım boy bir boy kadar kadar Goldbank önde. Avi'nin gayretlerine rağmen üçüncülükte Misurata ve Prestij ikilisini görüyorum. Daha sonra Sarısaka ve Alalım. Koşunun son bin dört yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Goldbank bir boyun farklı liderliğini koruyor. Avi'ye rağmen ondan iki buçuk at boyu gerisinde Prestij ve Misurata tek at gibi koşunun son bin dört yüz metre start yeri geçildi. Goldbank bir boyun liderliğini koruyor. Avi'ye rağmen Avi'nin gene üç at boyu, iki buçuk at boyu gerisinde Prestij ve Misurata tek at gibi. Onların dört at boyu gerisinde Sarısaka, daha sonra Göktaşı ve Noble Star. Koşunun son bin iki yüz metre start yeri geçildi. Koşunun son bin metre start yerine doğru gidiyoruz. Öndeki farklar daralıyor ve şimdi Avi koşuyu force ediyor. Yarım boy bir boy farklı bir liderlik temin ediyor ve peşine de Prestij takılıyor. Prestij'in peşine de Misurata takılıyor. Evet, şimdi Prestij koşunun lideri. Hemen arkasında evet Misurata'yı görüyorum. Koşunun son sekiz yüz metre start yeri geçiliyor. Bir buçuk boy farklı liderliğini Prestij koruyor. Misurata'nın gayretlerine rağmen Alalım'ın da gayretlerini görüyorum. Dördüncü Fioret'in gayretleri var. Koşunun son altı yüz metre start yerine doğru geliyoruz. İki boy farklı liderliği, iki buçuk boy farklı liderliği Prestij koruyor. Misurata'nın ve Alalım'ın önünde altı yüzde dört arasında son düzlük dönüldü sayın yarışseverler. üç boy dört boy farklı liderliğini evet Prestij koruyor. Orta kulvardan Alalım atak yapıyor. Gerilerden Göktaş'ın ve Monamur'un gayretleri var. Gene de dört beş boy farklı liderliğini evet Prestij koruyor. Dış kulvardaki Monamur'un gayretlerine rağmen ortadan da Floret atak yapıyor. Koşunun son iki yüz metresi geçildi. üç dört boy farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan da Altınözü geliyor. Gene de beş at boyu kadar Prestij önde. Altınözü saldırıyor. Lala geliyor ama altmış altıncı Gazi koşusunu Prestij kazanıyor. Lala ikinci. Altınözü üçüncü. Dördüncü ve beşincilik kararı Alalım ve Monamur arasında.